Çanakkale Savaşı'nda efsane olan ilk Türk keskin nişancısı Korkunç Abdül'ü biliyor muydunuz? Anzaklar ona Abdul the Terrible, yani Korkunç Abdül lakabını takmışlardı. Korkunç Abdül, kurşunun giriş ve çıkış noktalarından ve düşman askerinin pozisyonundan atış açısını hesaplama konusundaki üstün yeteneğiyle efsane haline geldi. Siperine gün doğmadan yerleşir ve akşam gün batımına kadar hareketsiz beklerdi. Hedefi en uygun pozisyona gelmeden ateş etmezdi. Çanakkale'de iki generali ve yüzlerce Anzak askerini öldürdü. Son hedefi ünlü Anzak keskin nişancısı Billy Singh, diğer adıyla Gelibolu katiliydi. Korkunç Abdül, Singh'i öldürmek için siperinde bir hafta bekledi. Billy Singh'i nihayet gördüğünde tetiğe bastı. Ancak Singh'in gözcüsünün çenesine isabet eden kurşun, Singh'in sağ omzuna saplandı. Billy Singh bir hafta sonra cepheye geri döndü. İkinci karşılaşmalarında Korkunç Abdül'ün yerini bir gözcü tespit etti. Singh, atış pozisyonunu aldığında Korkunç Abdül de hızla karşılık verdi. Ancak tetiğe basmaya fırsat bulamadan Singh tarafından vurularak şehit oldu.